Halkın gündemini soruyoruz. Gündeminiz nasıl?
Halkın gündemi. Halka gelince halkın gündeminde tabii ki geçinebilmek diye bir gerçek var. Geçinebilmenin işte ana nedenlerinden bir tanesi ekonomik nedenler, bir tanesi sosyal nedenler. Tabii bunu sosyal nedenlerin içerisinde çok şeyler konuşulabilir. Ama en önemli kısmı şu anda ekonomi kısmı, ekonomiyle alakalı kiralar, işte asgari ücretin düşüklüğü, onun yanında sokaktaki insanların alım güçlerinin zayıflamış olması, pazar, manav, market falan filan derken etiketlerin sürekli değişiyor olması. Dolayısıyla halkın yoğun bir gündemi var ekonomiden yana ve düşünceler. Hemen diyeceksin düşünceler. Düşünceler tabii ki olumsuz noktada gelişiyor. Çünkü insanların almış oldukları basit bir asgari ücret artık sıradan ilçelerde, mesela bulunduğumuz koşullarda Avcılar İstanbul'un çok gözde yerlerinden bir tanesi değil ama 3. sınıf bir yerde şu anda konuştuğunuz kiralar asgari ücretin üzerinde. Dolayısıyla insanlar almış oldukları ücretleri kiraya vermiş olmakta bile zorlanıyorlar. Bunların tabii önemli etkenleri var. İnsanların duygularını, düşüncelerini, yaşam biçimlerini çok olumsuz hale getirebiliyor. Bunun ötesinde asgari ücrete %100 zam yapılıyor olmasının insanları rahatlatır bir vaziyete geleceğine ben inananlardan değilim. Çünkü yaşam seviyemiz düşmüş. Bu mevcut seviyeyi %100 artırmış olmak bile bunun çözümü değil. Daha kalıcı reel tedbirler alınması lazım. İnsanların yaşamlarını kolaylaştırıcı, daha devletin şefkat eliyle, da kararlı eliyle uzatabileceği yerler olması lazım. Tabii devleti temsilen makamda bulunanlar ilgili konuyla alakalı, yani ekonomik konuyla alakalı, sosyal konularda alınan çok mesafe olduğunu düşünüyorum. Ama en önemlisi ekonomi. Buradan tabii insanları mutlu eder hale getirebilmek için çözümler mutlaka üretmeler lazım. İkincisi ürettikleri çözümlerin de kalıcı hale gelmesi lazım. Söylemek istediğim şey güncelle ilgili. Şimdilik bu sormak istediğiniz 9.000 lira çok sıradan artık zemin katlardaki ev kiraları 6.500-7.000 liradan kapatıyorlar. Tabii vatandaşlara diyeceksin ki bu kadar denetimsizlik, bu kadar başıboşluk. 1800 lira kira aldığı evden ki 1800 lira kira ödediği yere 6500 lira istiyor. Ya 1800 lira ile 6800 lira arasında bağlantı kurduğunuz zaman yaklaşık bir 3 kat, %300'lük bir fark var. Şimdi %300'lük kira artışlarında tabii bunu denetim noktasında denetleyen de yok. İnsanlar istiyorlar. Hadi bundan bu adam iniyor olsa 1000 lira. Kolunu kanadını kır, yani baskı kur, 1000 lira indirdiğini düşün. Ya dolayısıyla asgari ücretin 9.000 lira, ben asgari ücretin 20.000 lira olmasını isteyenlerden bir tanesiyim. Bırakın öyle 10 bini, 15 bini, 20 bin lira. Türkiye şartlarında insanların giyim sorunları var, eğitim sorunları var, ailesiyle ilgili sosyal hayatın içerisinden faydalanması gereken sorunları var, aktiviteleri var. Şu anda ulu orta yaşayıp gidiyoruz. Tabii ulu orta yaşanacak kadar çok sefil bir ülkede miyiz biz? Yok. Zenginlik kokan, altı başka zengin, üstü başka zengin. Ama bu zenginlikleri Türk insanına, Türk milletine yaraşır vaziyette kullanım konusunda hataların yapıldığını, siyasi olarak hataların yapıldığını düşünenlerden biriyim. Dolayısıyla bunun çözümü çok mu zor? Yok. Çok da kolay. Eğer tercih ettiğimiz insanlar bizi doğru düzgün bir şekilde beklentilerimize cevap veriyor noktada olmuş olsalardı eminim şu sorunları konuşmuyor olacaktık. Çünkü baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde dün birkaç ay öncesinde ne oldu da bir anda her şey 3-5 kat yükseldi? Ne oldu 40 liraya aldığımız işte 35 liraya aldığımız zeytinyağı bir anda 180, 190, 210 liralara çıktı. Ha gidiyorsun bir de şey değil, etiketi bugün görüyorsun, yarın o etiketi ya da rafta gördüğün etiket kasada farklı hale geliyor. Aa, değiştirmeyi unutmuşuk. Ya yok böyle şeyler. Tabii bu sistemsizliğin içerisinde kim yok oluyor? İddia ediyorum işte yanda bizi bir gözleyen abi ve onun geçindirmekle yükümlü olduğu insanlar, biz ve geçindirmekle yükümlü olduğumuz çocuklarımız. Ya bunun çözümleri gerçekten zor değil. Çünkü biraz önce dedim işte şu caddeyi hatırlamanız gerekir. Bu caddenin birkaç ay öncesi hali var. Bugünkü haline bakın. Avrupa'yı bir hale geldi. Neden? Yapılan iş demek ki yapılabilir. Kaynak var. O zaman bunu yapabilecek teknik yeterlilik de var bizim insanlarımızda. Evet, sadece nedir? Hangi işi hangi zamanda, nerede, nasıl yapacağımıza karar vermiş olmak. Siyasi kısır çekişmelerin içerisinde insanların milli beklentilerini uzak tutmak gerekir. Dolayısıyla ben asgari ücretin hiç lamıcımı yok gerçekten. 20 bin lira olmasını isteyenlerden biriyim. Madem kira 7 bin liraysa bu adam maaşın dörtte birini kiraya vermek zorunda. Dörtte birini eğitime ayırmak zorunda. Dörtte birini sosyal hayatına ayırmak zorunda. Dörtte birini de bırak yani adam zaten geçinebilsin. Şimdi bu %25'lik dilimler içerisinde bu söylediğim şey hiç de haksız bir şey değil. Dolayısıyla yani anlatmak istediğim şey sizin aracılığınızla vermek istediğim mesaj gerçekten bu. Ama bu mesajı verirken de kendi adıma vermiyorum. Ben hayatını kolay yaşayanlardan bir tanesiyim. Hiçbir şikayetim yok aslında hayattan. Ama Türk milleti adına baktığın zaman, insanları sokakta halkın seviyesini değerlendirdiğimiz zaman bunları konuşmak zorundayız. Bunları konuşabilecek argüman karşımda siz, bu tarafta da benim.
Seçimler de yaklaşıyor biliyorsunuz.
Evet.
Nasıl gidişat, nasıl görüyorsunuz ileriyi?
Şimdi ileriyi nasıl görüyorsunuz? Tabii ki seçimler yaklaştığında şunu görmek istiyorum ben. İnsanların daha demokratik, daha şeffaf vaziyette duygularını ifade edebileceği, adalet duygularının, adalet mekanizmasının daha iyi çalışır vaziyette olduğu, sosyal hayatın daha kolay olduğu, ekonomik refahın geldiği, bu ülkede bunları sağlayabilecek kimler varsa partizan düşünmek yerine bu değerler üzerinden gitmeye çalışıyorum ben. Tabii 20 yıldır ülkede değişmeyen bir iktidar var. Değişmeyen iktidar bu ülkenin vazgeçilmezi değil. Birinci vermek istediğim mesaj bu. Ama Türkiye çok güzel, evet bak çok güzel gerçekten. Ama insanlar beklentilerine cevap bulmadığı zaman bugün Bulunduğumuz ortamda Atatürk sorgulanır hale geldi. Eğer bu millet varsa Atatürk'ün liderliğinde var. Çağımıza son yüzyıla insanlık adına en büyük damgayı vuran liderlerden, dünya liderlerinden biridir Atatürk. Peki son 20 yılımıza damga vuran Sayın Tayyip Erdoğan lider değil mi? O da lider. Buradan siyasi çözüm noktasında bunu söylerken eleştiri bağlamında söylemiyorum. İşte yanımıza gençler geldiler. Bu gençlerin geleceğini düşünmek elbette ki benim ve siyasilerin işidir. Benim işim niye? Onlardan daha tecrübeliyim. Çünkü şu anda hayatın son 30 yılına profesyonel vaziyette düşünerek karar vermeye çalışmışız. Siyaset noktasına geldiğimiz zaman da Sayın Cumhurbaşkanı ve muhalefet açısından baktığımızda iki blok var. Hatta o blok yetmiyor. Bir grup daha oluşturulmaya çalışıyor. Bu grubun içerisinde kimler var? Elbette ki bu ülkeyi hepsi kendi sevgi noktasından değerlendirip sevebilen nitelikte insanlar var. Çok daha iyi sevenlerin, çok daha vefalı olanların, çok daha saygılı, ölçülü olanların, daha doğru dürüst olanların ülkede, ülkenin yönetiminde etkin olmasını istiyorum. Ha bu Millet İttifakı'dır, bu işte diğer ittifaktır ya da yeni kurulan partiler içerisinde çıkabilecek bir düzendir. Ama sonuçta şu bir gerçek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık bölgesinde liderdir. Dün olduğu gibi bugün de liderdir. Bir lider tarafından gerçekten bugün temsil ediliyor, yarın da temsil edilmesini arzu edenlerden biriyim. Bu kadar söylemek.